Kütahya'da faaliyet gösteren bir termik santralin döküm sahasında yaklaşık bir buçuk ay önce meydana gelen heyelandan dolayı taşan göl, Seyitömer Karayolu'nun kapanmasına neden olmuştu. Seyitömer Belediyesi yaptığı çalışmalarla karayolundaki su seviyesini belirli bir miktara çekti. Ancak çalışmalar yetersiz kaldı. Şimdi ise Seyitömer Belediye Başkanı Mahmut Yol ile yapılan çalışmaları konuşuyoruz.
Bahsettiğim gibi belediye imkanlarımızla bu kadarını yol kat edebildik. Bu seviyelere düşürebildik. Keşke suyun tamamını taşıyabilseydik ama bunu da başaramadık. Bu yolun açılmaması öncelikle şunlara, bugün kırk gün oldu, şunlara sebep oldu. kırk günde belki elli tane trafik kazası oldu. Arka tarafta gelmiş olduğunuz yol üzerinde Elmacık köyümüz vardır. Biliyorsunuzdur, yolun durumunu gördünüz. Buralar ağır taşıtları kaldırabilecek kapasitede yollar değil, tek şeritli, tek araç geçebilecek statüde bir yollardır. Ne oldu? Oradan geçerken aşırı kazalarımız oldu. Motosiklet kazalarımız oldu. Öğrenci e, servisiyle tırların çarpışma kazaları oldu. Kurumlardan isteğim, bahse konu gölümüz ile hangi kurum ne yapması gerekiyorsa ivedi biçimde bu suyun tahliyesini gerçekleştirip bu yolu aşmalarını talep ediyorum. Benim e, sizlere basın aracılığıyla ve kurumlara bunları söylüyorum, bunları anlatıyorum. Söyleyeceklerim bundan ibarettir.